Yine Kıbrıs'tayız.
Evet, başlıyoruz. Lefke'den başlıyoruz.
Lefke sahillerindeyiz evet bu sefer. Ne kadar güzel fincanlar bunlar.
Evet,
Fincanlar yani nenenin de nenesinin fincanları belki o kadar.
O kadar eski, antika. O da sizin.
Evet, o da bizim. Kendim yaptım.
Ama şu sizin değil artık.
Aa, bakın içindeki benim, dışındaki benim değil.
Heh, rahatladın mı? Geldi Laos.
Evet, Laos geldi.
Görevimiz Yemek, Cumartesi beIN GURME'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu programı dilediğiniz zaman izleyin.